Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdiki başlığımızı görüyorsunuz. Borsa Treni kanalında hangi tür içerikleri daha çok görmek istersiniz diye sizlere bir sual yönetiyoruz. Bu yönelttiğimiz suale e, yorumlar kısmından cevap yazarsanız seviniriz. Şimdi bizim içeriklerimiz arasında neler var? Öncelikle onlara bir bakalım. Hangisi sizler için daha cazip, hangisi, hangilerinden e, her gün daha çok görmek istersiniz? Onları soruyorum. Şimdi son yayınladığımız e, videolara bakacak olursak ne demişiz? Önemli hisseler serimiz var mesela. Bu önemli seriler e, videolarımızda, içeriklerimizde neye göz atıyoruz? altı yüz tane hisseyi alfabetik olarak inceliyoruz arkadaşlar. Tek tek ve iç, yani incelerken de grafiklerine bakmıyoruz açıkçası. Sadece finansal verilerine bakıyoruz. Finansal verileri sağlam olanları takip listemize ekleyebiliriz diye sizlere bilgi veriyoruz. Ee, bunun haricinde dörderli incelemelerimiz var. Görüyorsunuz. Bu dörderli incelemelerimizi de e, yine gördüğünüz gibi e, alfabetik değil fakat kategorisel anlamda e, belli bir sıraya göre incelemeye çalışıyoruz. İşte en son e, neyi incelemişiz? Mesela demir, çelik, metal sektörüne e, ait dört adet video burada görüyorsunuz. Katıl e, üyelerimize özel videolarımız da var. Bunun haricinde satış fırsatı videoları var. Satış fırsatında biz neyi sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar? Bir hisse yeteri kadar yükselmiş, ya üç gün ya beş gün ya otuz gün fark etmiyor. Düşüşe ne zaman geçerse belli bir seviyenin altına indiği anda biliyorsunuz tehlike çanları başlıyor ve düşüş derinleşebilecek konuma geliyor. İşte o zaman biz sizlerle o hisseleri paylaşıyoruz ki portföyünüzden çıkartmak belki isteyebilirsiniz diye daha fazla zarara uğramamanız adına satış fırsatı videolarımızı paylaşıyoruz. Bunun dışında bir de alış fırsatı videolarımız var. Bu videolarda da yatayda seyreden veya işte çok düşmüş ama bir şekilde yukarıya doğru yöneldiği kesinleşen hisselerimizi altı yüz hisse içerisinde otomatik bizim e, botlarımız taramasını yapıyor e, ve bir liste oluşuyor. O listeyi de biz sizlerle birlikte inceliyoruz. Yani ne kadar sağlam bir yukarıya yöneliş var, bu sinyal ne kadar sağlam, e, hangi hisselerimiz bu sinyali vermiş sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. E, bunları mı daha çok e, seviyorsunuz? Satış fırsatını mı, işte e, dörderli hisseleri mi veya Sadece finansallarına baktığımız hisseler mi? Veya burada e, fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük, öz sermaye karlılığı yüksek olanların işte F K, F D bölü FAVÖK, P D bölü D D düşük olanlara e, bakmışız. Yani bunları e, belirlediğimiz bir video serisi var. Onun da en son sekizincisini çekmişiz. E, bu mu daha çok hoşunuza gidiyor? Sizi daha çok ilgilendiriyor? E, veyahut e, hisseleri biz biraz daha detaylı bir şekilde tek tek ele alabiliyoruz. Bu tek tek incelemelerimize daha çok mu e, yer ayıralım? E, veya bilanço incelemeye devam mı edelim? Bilançoları da tek tek inceliyoruz son dönemde. E, bunun haricinde nedir arkadaşlar? Bazı kap haberleri var mesela. E, bazı kap haberlerini paylaşıyoruz. Kap haberleriyle alakalı da video yapmamızı ister misiniz? Bunu da ayrıca bize belirtirseniz sevinirim. E, kap haberleri sizin için ne kadar önem taşıyor? Bunun haricinde e, R S I diye bir indikatör var, biliyorsunuzdur çoğunuz. R S I seviyesi çok düşmüş olan, yani e, bayağı e, birkaç haftadan beri düşmüş olan hisselerimizi sizinle paylaşıyoruz. Bu hisselerimiz yukarıya yönelmiş olan hisseler değil. Yukarıya her an yükselme olan, yükselme ihtimali olan hisseleri paylaşıyoruz. Bu hisseler, yani bu çok düşmüş her an yükselebilir başlığındaki hisseler, bu alım fırsatı e, oluşan hisselerimizden bir tık, bir aşama önceki e, hallerinde sizlerle paylaşım yapıyoruz. Hani bu mu sizin için daha önemli yoksa alış fırsatındakiler mi daha önemli? E, bunu da bize belirtebilirsiniz. E, bunun haricinde nedir arkadaşlar? Şöyle bakıyorum farklı tarzda incelemişiz, incelemiş miyiz diye. Mesela e, işte dediğim gibi yüzde beş yüz bedelsiz açıklanmış bir kap haberi. İşte kap haberinin P D F dosyasını şu anda inceliyoruz videomuzda. Hani kap haberleri önemliyse onu da bize söyleyebilirsiniz. Bunun haricinde e, ba-, yani tabiri caizse uçacak, kaçacak, işte roketleyebilir falan demişiz mesela. E, bu tarz e, videolarım sizin ilginizi daha çok çekiyor. E, bunlardan bize bahsederseniz, hani hocam özellikle şu tarz videolar çekmeniz bizim için daha iyi, daha ideal e, derseniz o videolara biraz daha yoğunluk vereceğiz. Hani e, başlık başlık işte şu da iyi, şu da iyi, şunu da görmek istiyoruz şeklinde de yazabilirsiniz. Sizlerin görüşleri bizim için önem arz etmekte e, diyelim. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.